Evet, bu komisyonumuz e, ama kanunlarla ama haklarla ilgili vatandaşlarımızı bilinçlendirme, yardım etme, rehberlik yapma, katkı sağlama noktasında e, kentsel dönüşüm süreçlerine katkı sağlayacağı kanaatindeyim. Çok doğru çalıştırmamız gerekiyor bu komisyonu. Doğru bir noktada tutmamız gerekiyor. E, ve inşallah olacaktır. Sonra şunu söyleyeyim. Yani ada hayatı e, başarmış bir ekibimiz var Adapazarı Belediyesi'nde. Şimdi tabii hak sahipleri, metrekare vesaire, bunların hepsi teknik konular. Çok detayına girmeyeceğim ama bu konuda tecrübeli bir ekip var. iki yüz yetmiş yedi kişi ikna edilerek e, tam şehrin kalbinde bir dönüşüm yapılıyor ki zaman zaman bu bile istismar ediliyor ada hayatla ilgili zaman zaman. Halbuki tarihi bir iş yapıyoruz. Bundan yıllar sonra belki denecek ki işte bu meclis, bu belediye, bu belediye başkanı anacak insanlar. O istismara e, yapılan konuların hepsi kaybolup gidecek. Siyasi malzeme yapmamak lazım kentsel dönüşümü. Ve işte e, bir komisyon kuruluyor bugün. Bu komisyona görev alanını da e, belirledik. O kapsamda çalışmalar da yürütecekler. Ben e, sürece katkısı olacağını e, açıkçası düşünüyorum. İnşallah böyle umut ediyorum. Ve sürece katkı sağlayacak pozitif, vatandaşlarımızı bu konuda motive edecek çalışmalara da inşallah komisyonumuz imza atar diye düşünüyorum açıkçası. İnşallah. Umudum bu yönde. Ee, önerim de e, hakikaten e, insanları mevcut alıştığı durumdan farklı bu duruma motive etmek kolay bir hadise değil. Yılların alışkanlığı var. Ancak e, iki yüz yetmiş üç tane olmuş. Ne zaman olmuş? ADA HAYAT süreci başladıktan sonra, katakat süreci başladıktan sonra olmuş. Oluyor. Yapılabiliyor. Örnek hemen burnumuzun dibinde ve Çark Caddesi'ne gittiğinizde de görürsünüz, bulvarda da görürsünüz bazı binaları. Yıkım sürecine girenler var, yıkılan var, yapım sürecine girenler var. Yenileniyor ama bu hız yeterli değil bence de. Bakın, her yönetici çağrıda bulunuyor. Her sivil toplum kuruluşu çağrıda bulunuyor. Herkes diyor ki kentsel dönüşüm yapmalıyız, yapmaya devam etmeliyiz. Evet hocam, bugün başlayan bir süreç değil. Bugün komisyon kurmuş oluyoruz. Yoksa bu çalışmalar yıllardır devam ediyor. Ama mülkiyet hakkı anayasal hak. Kutsallığına da vurgu yaptı hocam, katılıyorum. Anayasal haktır. İkna etmemiz, motive etmemiz ve öyle dönüştürmemiz gerekiyor anlaşarak. Evet, hazırlandığımız yerler var hocam. Belki bundan birkaç yıl önce telaffuz ettik. Şimdi yükseliyor ADA HAYAT, görüyorsunuz. Ee, yükseldikçe de e, ve daha